Merhaba, bu yayında arkadaştan nasıl ayrılabilirsiniz bundan söz etmek istiyorum. Biliyorsunuz özel ilişkilerde nasıl karşı taraftan ayrılınır sorusuna çok fazla yanıt aranır. Ancak bir de böyle bir durum var. Gazetede günler önce bu yazıyı okuyunca ben de buna dair bir videoyla bu konuya değinmek istedim. İnsanlar hayat yolunda ilerlerken farklı konularla karşılaşırlar ve farklı ufuklara yelken açabilirler. Farklı konulara dair bilgi edindikçe kişiler hayata dair bakış açıları genişler ve tercihleri de değişebilir. Bu tercih değişimi arkadaşlıklarda da ortaya çıkabilir. Artık bakarsınız ki değerler sisteminize uymayan bazı konular söz konusuysa ya da artık frekansınızın uyuşmadığını düşünüyorsanız o kişinin bir gelişim sürecinde olduğunu, ancak bu gelişim sürecinde olmanın sizin yolunuza çok yakın bir yolda olmadığını görürsünüz ve böylelikle de hayatınızda eğer manevi manada bir zarar teşkil ettiğini düşünüyorsanız bu kişiden uzaklaşmaya başlarsınız ve doğru üslupla ona kendinizi ifade edersiniz. Kendinizi anlattığınızda umuyorum karşı taraf bunu anlayacaktır. Çünkü kişiler farklı karakterlerdedir. Farklı kişilik özelliklerine sahip oldukları için farklı yapılardadır ve böylelikle de insanların bir insanı anlama süreçleri farklılık gösterebilir. Bazen çok az bir imayla bir insan bir şeyi anlayabilecekken bazen çok fazla izahat gerekebilir kişinin sizi anlayabilmesi için. Böyle durumlarda söz konusudur. Yurt dışında bir psikolog bir video yayınlamış. Eğer arkadaşlığınızdan memnun değilseniz ondan nasıl ayrılırsınız konusuyla ve şu tavsiyede bulunmuş. Arkadaşlığımıza değer verdim ancak artık hayatta farklı yönlere doğru gidiyoruz. Bundan sonra bu ilişkiye yatırım yapacak kapasitem yok diyebilirsiniz demiş. Bazı insanlar yorumlar yazmışlar ve çoğunlukla yazarın söylediğine göre insanlar bunu biraz soğuk ve samimiyetsiz bulmuş. Ancak kişiye fikir vermesi açısından bir adımdır en azından diye düşünüyorum. Yazarın söylediği gibi tabii ki bir arkadaşlık kolay kurulmuyor. Eğer eksiler ağır basıyorsa, yani kişi anlaşılmadığını, yargılandığını, saygısızlığa maruz kaldığını, kendisine yalan söylendiğini, kendisinin manipüle edildiğini veya ihmal edildiğini düşünüyorsa farklı bir yol izlemek gerekebilir denilmiş. Bu doğrudur. İnsanın hayatında eğer bazı durumlarda zararlar meydana geliyorsa o zaman bu arkadaşlığı sürdürmenin bir yararı yoktur elbette. Bir psikolog şöyle bir öneride bulunmuş. Öncelikle karşımızdakiyle bu davranışın bize hissettirdikleri hakkında konuşabiliriz. Empati her türlü ilişkide olduğu gibi arkadaşlıkta da önemlidir.
Bu yüzden konuşmamızda bu davranışın bizdeki sonuçları üzerinde durmak daha etkili olacaktır. İletişim kurarken zaman zaman karşı tarafın söylemek istediklerinden ne anladığımızı, bunu diyorsun değil mi, doğru mu anlıyorum gibi geri bildirimlerle onaylatmamız anlaşmayı kolaylaştıracaktır yorumunu yapmış. Fakat bazı insanlar da hayalet gibi uzaklaşabiliyorlar denildiği vakitte şunu söylemiş. Bu karşı tarafın suçluluk duymasına, özgüveninin zedelenmesine sebep olabilir ve ona acı verebilir demiş. İyi bir iletişim kurulmasına rağmen hala bazı şeyler iyi ilerlemiyorsa, fikir birliği oluşmuyorsa o zaman da tabii ki arkadaş kalamayız demek kişinin kendi seçimidir. Birçok kişinin hayatında karşılaştığı bir konudur. Arkadaşından ayrılmak, farklı yollara gitmek, arkadaşlığı sonlandırmak. Bu konuyla ilgili ben de şunu söyleyebilirim. Bazı insanlar kendilerini geliştirme sürecinde olabiliyorlar. Bu süreçte de iletişimde bir kopukluk ortaya çıkabiliyor. Açık iletişim iyidir. Kişinin kendisini izah etmesi iyidir. Bu manada doğru üslupla kişiye eğer durumu açıklayabilirseniz o zaman daha kısa zamanda daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz ve hayatınız daha verimli hale gelebilir. Bazı şeyleri daha uzun anlatmak yerine ya da kendinize uygun olmadığını düşündüğünüz durumların hayatınızda olabilmesi veya onun e, herhangi bir yansımasının olması yerine hayatınızda daha parlak, daha rahat ve daha sağlıklı belki de bir halde ilerleyebilirsiniz ruhsal açıdan. Böyle durumlarda karşılaştığım vakit ben tahammül etmiyorum. Çünkü bazı insanlar kendilerini geliştirme sürecinde olabiliyorlar söylediğim gibi. Hatta bana değil başkalarına hata yapılmış olsa dahi ben bunu bir not olarak alıyorum ve e, o kişinin eğer değerlerime uygun davranışları olmuyorsa, bazı konularda fikirler birbirinden uzak kalıyorsa, fikir derken elbette ki şu çok önemlidir. Farklı düşünmek, farklı deneyimlere sahip olmak ve ortak akıl denilen o fikirlerin birleşmesi, onun daha fazla deneyimli olduğu bir konuda bana bir şeyler anlatması, ben böyle şeyleri dinlemeyi çok severim. Tecrübe dinlemeyi severim. Ancak buradaki başka bir şey, değerlerin uyuşmaması, onun düşünce yapısı eğer benim değerlerime uygun değilse, hayatta ilerlerken kendisine ve çevresine daha yararlı şeyler yapabilecekken bunu tercih etmiyor veya bunun doğruluğunu görmüyorsa ben de bazı kişileri hayatımdan göndermişimdir. Bu e, yararlı olacaktır insanlar için. Dediğim gibi doğru üslupla kişiye kendinizi anlatırsanız Bu iyi olacaktır. Herkese giden sözcük yolu farklıdır. Çünkü insanların köprülerinin adresleri de farklı farklıdır. Mesela söylediğim gibi bazı insanlar e, çok az cümleden çok fazla anlam çıkarabilirler. Zaten bu insanlar genellikle hayatımızdadır. Ancak bazı insanlar e, konuyu anlamayabilirler. Kendi değerler sistemi biraz farklı olabilir. Hani e, biraz hayata bakışları farklıdır. Menfaatin kısa vadede mutlu olmanın çok akıllıca bir şey olduğunu düşünen insanlar olabilir. Zaten e, öyle insanları ben gördüğüm zaman veya duyduğum zaman orada pek olmuyorum. E, farklı bir yolda olmayı tercih ediyorum. Herkesin hayatında böyle şeyler olabilir. Sizin de hayatınızda böyle şeyler olmuştur. Umuyorum iyi şeylerle karşılaşırsınız. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler, iyi arkadaşlıklar.